Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Ve men seleke tarikahum bi ihsanin ila yevmiddin. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri vahlul ukdeten min lisani yefkahu kavli ve ba'd. Hamd ve şükür yalnız ve yalnız Allah'a mahsustur. Salat ve selam onun Habibi Ebibi olan Muhammed Mustafa sallallahu teala aleyhi ve sellem Efendimizin hazretlerinin mübarek mutahhar ruhu tayyibelerine olsun. Kıymetli T V Globi izleyicileri, Ramazan-ı Şerifiniz mübarek olsun. Rabbim yaptığınız ve yapacağınız hayır ve hasenatları, dua ve ibadetleri dergâh-ı nezd-i uluhiyetinde, ahseni takvimde kabul ve makbul eylesin. Allah Azze ve Celle Kur'an-ı Kerim'de Fecr suresinin son ayetlerinde şöyle buyurmaktadır. Estaizu billah, bismillah. Ya eyyetühen nefsul mutmainne irci'i ila rabbiki radiyeten merdiyye fedhuli fi ibadi vedhuli cenneti. Sadakallahul azim. Bugünkü konumuz Ramazan ayı ve nefis terbiyesi olacaktır. İnsan sabavetten gençliğe, gençlikten ihtiyarlığa, ihtiyarlıktan kabre, kabirden haşre kadar bir yolculuk üzere hayatını sürdürmektedir. Bu hayatta insanın karşısına türlü türlü sıkıntılar, türlü türlü dertler çıkmaktadır. Bahusus bu dertleri insan Allah'a dayanarak ve tam manasıyla iman ederek kolay bir şekilde atlatabilir. Ama ve lakin Allah'a dayanmak için insanın bir gayret içinde olması gerekmektedir. Bu bağlamda Ramazan ayındaki tuttuğumuz oruçlar, yaptığımız ibadetler bizi Allah'a daha da yakınlaştırır. Allah'a tam manasıyla kul olabilmemizin bir vesilesi olarak gösterilmektedir. İnsan Ramazan ayında tuttuğu oruçlar ile nefsini köreltir, nefsini alçak düşürür.
düşmanı olan nefsine karşı bir galibiyet nişanesidir. Bu bağlamda Ramazan ayında tuttuğumuz oruçlar, yaptığımız hayır ve hasenatlar hep bizim iyiliğimiz içindir. Hep bizim Allah katında yükselmemize vesile olan şeylerdir. İşte kıymetli izleyiciler, Ramazan ayında nefis terbiyesi bizim için tam manasıyla bir fırsattır. Neden? Allah Azze ve Celle nefsi yaratırken ikisi arasında bir muhavere, bir konuşma geçmiştir. Bu konuşma şöyle nakledilmektedir. Allah Azze ve Celle nefsi yarattığında ona sormuştur. Ben kimim, sen kimsin? Nefis Allah Azze ve Celle'ye cevap vererek ben benim, sen sensin demiştir. Ve Allah Azze ve Celle meleklerine emretmiştir, nefsi cehenneme atınız. Belli bir zaman sonra Allah nefsi cehennemden çıkartmıştır ve tekrar sormuştur. Ey nefis, ben kimim, sen kimsin? Nefis tekrar cevap vermiştir. Ben benim, sen sensin. Allah Azze ve Celle bunu duyduktan sonra meleklerine emir vermiştir. Demiştir ki, nefse yeme içme hiçbir şey vermeyin. Onu bir yere kapatın. Melekler bu emri uygulamıştır. Belli bir zaman sonra Allah Azze ve Celle tekrar nefsi davet etmiştir. Nefis bu sefer Allah'ın sorularına şöyle cevap vermiştir. Allah Azze ve Celle nefse ben kimim, sen kimsin diye sormuştur. Nefis Allah Azze ve Celle'ye bu sefer farklı bir cevap vermiştir aziz dinleyiciler. O cevap da şudur. Sen Rabbi Rahim'sin, ben ise senin aciz bir kulum, kulunum demiştir. İşte bu bağlamda oruç bizim nefsi isteklerimizin körelmesinde, giderilmesinde, sıfıra indirilmesinde bir vesiledir. Bu bağlamda nefis insana her daim kötülükleri emreder. Bu kötülüklerden biri ise insanın namazdan uzaklaşması, orucu tutmaması, harama dalması ve başka başka kötülüklerde nefis bir numaralı aktör olarak yer almaktadır. İşte bu yüzden kıymetli izleyiciler, İnnen nefse le emmâretun bissu ayeti kerimesinde buyurduğu gibi Allah Azze ve Celle, nefis insana yalnızca kötülükleri emreder. Biz bunu bilerek, bunu işiterek hayatımıza devam edersek Allah Azze ve Celle'nin mümin, güzel kullarından oluruz. Maazallah, eğer ki biz bunları bilerek ve isteyerek nefsin dediklerine uyarsak Allah'ın sevmediği, beğenmediği, tatmin etmediği kullarından oluruz. İşte bu yüzdendir ki insan her daim cehd üzere, gayret üzere, mücadele üzere yaşamalıdır. İnsan nefsini tanımalıdır ki nefsine karşı galip gelebilsin. Eğer ki insan nefsini tanımaz ise o zaman Allah'ı da tanıyamaz. Bir hadis-i şerifte buyurulduğu gibi men arefe nefseh fakat arefe rabbeh. Kim kendi nefsini tanır ise Allah'ı tanır. Yani kim nasıl bir kul, nasıl bir mümin, nasıl bir nefse sahip olduğunu bilerse ve bunu tam manası ile anlar ise o zaman Allah'a tam manasıyla kul olur. Ama ve lakin bunu tanımaz ise, bunu bilmez ise, nefsinin isteklerinin, arzularının yolunda gider ise o zaman Allah'a layık olmayan bir kul olur kıymetli dinleyiciler. Bu bağlamda mutmain olmuş bir nefs, yani tam manasıyla Allah'a itaat etmiş olan bir nefs, tam manasıyla Allah'a kul olur ve tam manasıyla Allah'ın isteklerini yerine getirir. Ama ve lakin Allah'a isyan eden, Allah'a karşı gelen bir nefis olur ise maazallah Allah'ın sevmediği, Allah'ın istemediği bir kul olur. O yüzden Ramazan ayı bu ayını bu bilinç üzere, bu fikir üzere, bu yaşam üzere sürdürü, sürdürebilir isek o zaman tam manasıyla mümin oluruz. Ama ve lakin Ramazan ayını sadece oruç tutarak ve hiçbir ibadet yapmayarak geçirir isek o sevabın derecesi az olur. O yüzden böyle fırsatları mümin olarak, Müslüman olarak bu fırsatları kullanmamız, istifade etmemiz ve bu fırsatlardan kazanç elde etmemiz gerekir. Kazancımız nedir? Ayetin devamında da Allah Azze ve Celle buyurduğu gibi فَدْخُلِي فِي عِبَادِ وَدْخُلِي cenneti, yani güzel kullarımın içine girin, yani cennetime girin. İşte biz eğer ki bu ayetleri bu bağlamda anlar isek ve nefsimizi terbiye eder isek o zaman Allah'ın güzel kullarından oluruz. Ama ve lakin Allah'a isyan edersek, nefsimizi dinlersek o yüzden kaybedenlerden oluruz. Kıymetli dinleyiciler, konumu kısaca tamamlamak, toparlamak gerekirse şunu bilmemiz gerekir ki Ramazan ayı bir fırsatlar ayıdır. Ramazan ayı bereket ayıdır. Ramazan ayı rahmet ayıdır. Ramazan ayı mağfiret ayıdır. Ramazan ayı güzelliklerin ayıdır. Oruç ise nefsi alt etmenin en güzel yollarından biridir. Allah hakkıyla oruç tutabilenlerden, hakkıyla ibadet edebilenlerden, hakkıyla ona kul olabilenlerden olmayı bizlere nasip-i müyesser eylesin. Rabbim bizi onun yolundan ayırmasın. Rabbim Peygamber Efendimiz'e ümmet, Allah'a kul olabilmeyi nasip-i müyesser eylesin. Tekrardan Ramazan-ı Şerifiniz mübarek olsun. Nefsi terbiye eden, edebilen kullardan olabilmeyi bizlere nasip-i müyesser eylesin. Ve Allah'ın cennetine giren kullardan olabilmeyi bizlere nasip-i müyesser eylesin. Vesselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.